Arkadaşlar bugün yirmi beşinci günde işçi problemleriyle karşınızdayım. Şimdi burada birkaç tane nottan bahsedeyim öncelikle arkadaşlar. İşçi problemleri şu an yeni nesil sorularda, yani T Y T'de yüzde yüz direkt olarak karşınıza gelmiyor. Dolaylı bir şekilde karşınıza geliyor. Bunu en basit şu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Oran orantı içeren neredeyse çoğu problem sorusu işçi problemi sorusudur. Problemler noktasında, özellikle de işçi problemleri noktasında iyi olmak istiyorsanız EBOB, EKOK, oran orantı, denklemler ve rasyonel sayılar konusunda iyi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o EBOB, EKOK'u çok kullanacağız. Oran orantı mantığını da çok kullanacağız. Zaten denklemler genellikle çoğu problemde ihtiyacımız olan şey, bazen denklem kurmadan çıkan problemler de oluyor. Bu tabi bakış açısı ile kazanılacak bir özellik. Bir de rasyonel sayılarımızın bu konuda iyi olması gerekiyor. Şimdi yavaştan başlayalım. Bir konu anlatımı yapmayacağım. Zaten olabildiğince basit. Basit olduğu için direkt soru çözümü üzerinden sizlerle beraber gideceğiz. Şimdi bize demiş ki şunun boyutuna da bakalım. Şöyle kırka çekelim. Emre bir işi yirmi dört günde bitirebilmektedir. Emre aynı işi çalışma hızını üç katına çıkarırsa x günde, üç bölü dördüne düşürürse y günde bitirebildiğine göre x artı y'nin toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi burada ne diyebiliriz? Direkt Emre'nin çalışma hızına şöyle bahsedebiliriz isterseniz. Emre'nin arkadaşlar çalışma hızı, Emre çalışma hızı diyelim. Emre'nin çalışma hızı x olsun. X olduğu vakit yirmi dört günde bir işi bitiriyorsa ne yaparız? Her gün x miktar çalışıyordu. yirmi dört günde yirmi dört x kadar çalışır. Doğru mu? O yüzden yirmi dörtten x'i çarpıp tüm işin ne kadar olduğunu buldum. Demek ki tüm işim ne kadarmış? yirmi dört x kadar. Şimdi ilk cümleye geçecek olursak diyor ki Emre çalışma hızını üç katına çıkaracak. O zaman x de üç katına çıkarmak demek üç ile çarpmak demek. Bu sefer hızım kaç oldu? üç x olmadı mı çalışma hızım? Evet. Şimdi üç x çalışma hızımız var. Burada da çalışacağımız gün var. Kaç gün çalıştığımızı bilmiyoruz. Hatta adam onu vermiş. X günde demiş. O zaman şuradaki değişenlere k diyelim. Burada yirmi dört x demiştik ya. Soruda x'i kullanmış. O zaman biz bunların hepsine k dedik. X gördüğümüz yere k yazdık. Şimdi işimiz toplam ne oldu o zaman? yirmi dört k gelmiş oldu. Baktığım vakit adam demişti ki hızını üç katına çıkar, kaydık. üç k olduk. Ondan sonra x günde bu işi bitirebiliyormuş. Yani buradan x günde ne kadar yapmış o zaman? yirmi dört k. Sonuç olarak yaptığı iş aynı değil mi? Evet. Şimdi burada arkadaşlar k'lar otomatik gitti. Her tarafı üçe böldüğümüz vakitte aslında biz buradan bizim x günümüzün sekiz gün olduğunu bulmuş olduk. Bu mantıktan yola çıkarak yapacağız. Şimdi demişti ki hızını bu sefer ikinci cümleye geçtim. üç bölü dördüne düşürürse. Yani hızı k'ydı. üç bölü dördüne düşürmek üç bölü dört ile çarpmak olur. Bu da nedir? üç k bölü dört. E bu sefer kaç günde bitiriyormuş? Y günde yine işim ne kadar? yirmi dört k. Tamam. Yine işin aynı olmasından yola çıkarak şimdi y'yi bulacağız. Zaten k'lar gidecek. Bak k'lar gitti. üçe böldüm bir, üçe böldüm sekiz. O zaman ne geldi? Y bölü dört eşittir sekiz ise içler dışlar yaptığımız vakit y de otuz iki gelmiş oldu. Adam bize neyi sormuş? X artı y toplamını, yani sekiz artı otuz ikiden buradan cevabımız kırk gelmelidir. Adana'yı işaretleyip geçtim. Burada ne yaptık? EBOB yaptık. EKOK, EBOB değil de en küçük ortak kat EKOK yaptık. Ondan sonra rasyonel sayıları kullandık. Denklem oluşturma mantığını yapıp oran orantıyla da sorunun çözümünü bitirdik. Tamam. O yüzden bu konular önemli. Şimdi Kazım Usta bir odayı on sekiz saatte yapabiliyor iken Kazım on sekiz saatte, Mesut ise aynı odayı on iki saatte boyayabilmektedir. Kazım sekiz saat ve Mesut dört saat çalışırsa bu odanın kaçta kaçı boyanmış olur? Basit sorular zaten. Şimdi burada gitmeniz gereken arkadaşlar, biri on sekiz saatte bitiriyor, biri on iki saatte bitiriyor ya. O zaman siz on sekiz ile on ikinin EBOB'unu alacaksınız. Daha doğrusu EKOK, yani en küçük ortak kat. Neden EBOB dediysek? EKOK'unu aldığımız vakit bu nedir? Artık alışmış olmanız lazım. otuz altıdır hızlıca yaparsanız. Şimdi otuz altı da otuz altı mı? otuz altının katı mı bilmiyorum. Belki yetmiş ikidir. O yüzden biz buraya otuz altı K diyelim.
Şimdi Kazım Usta on sekiz saatte bitiriyorsa nasıl buluruz Kazım Usta'nın çalışma hızını? otuz altı K bölü on sekiz yaparız. Ha, buradan demek ki Kazım Usta saatte ne kadar yapıyormuş? iki K. Settle gibi oldu. Saatte. Hı. E geldim Mesut Usta'ya. Mesut Usta sen on iki saatte yapıyordun. otuz altı K bölü on iki yaparım. Demek ki Mesut Usta da saatte üç K'lık bir iş yapıyormuş. Tamam mı? Şimdi dedi ki Kazım Usta sekiz saat çalışsın. O zaman iki K çarpı sekiz yaptım. Artı Mesut dört saat çalışsın. Mesut saatte üç K çalışıyordu. O zaman dört saatte ne kadar çalışır? üç K çarpı dört. Buraya baktığım vakit on altı K'dır. Artı yan tarafa geldiğim vakit on iki K'dır. Topladığım zaman yirmi sekiz K diyor. Bu işin kaçta kaçıymış? Yani yirmi sekiz K tüm işin kaçta kaçı dediği vakit gider yirmi sekiz K bölü otuz altı. Yani sizden istenilen ifadeyi gidip tüm işe bölerseniz kaçta kaçı olduğunu bulursunuz. K'lar gitti, dörde böldüm yedi. Aşağıyı dörde böldüm dokuz. Cevap ne geldi? Edirne işaretleyip geçtim. Şimdi geldim diğer bir soruya. Demiş ki Aslı bir işin iki bölü üçünü otuz saatte, Burcu ise aynı işin dört bölü beşini yirmi dört saatte bitirme, bitirebiliyor. Buna göre Aslı ile Burcu birlikte çalıştığında kaç saatte bitirebilir? Şimdi bak işin iki bölü üçü demiş, dört bölü beşi demiş. Şimdi iki bölü üç ile çarpacağız. Bir de dört bölü beş ile çarpacağız. Burada payım üç, burada payım beş. Diyorum ki o zaman ekoklarını alayım. Yani on beş alayım. Ama iş şimdi on beş mi? on beşin katı mı? O yüzden on beş K dedim, tamam mı? otuz da olabilir. Bilmediğim için on beş K dedim. Şimdi on beş K'nın iki bölü üçünü, iki bölü üçünü hesaplayacak olursak nedir arkadaşlar bu? Şöyle giderse hocam beş olur. beş çarpı ikiden on K. Şimdi Aslı demiş ki on K'lık işi, şöyle diyelim, on K'lık işi otuz saatte yapıyor. Doğru mu? Evet. Şimdi biz o zaman Aslı'nın bir saatte yaptığı iş miktarını bulmak istiyoruz. Ne yaparız? Gider yaptığı işi yapılan tüm süreye böleriz. Yani on K'lık işi otuz saate böldüğüm zaman baktığımda hocam demek ki saatte K bölü üçlük iş yapıyormuş. Bu olabilir mi? Olabilir hocam. K bölü üç diye bir şey olabilir mi? Olabilir. Sıkıntı yok. Demek ki saatte K bölü üçlük iş yapıyormuş. Geldim şimdi Burcu'ya. Burcu'yu da mavili yapalım. on beş K demiştik. Bunun dört bölü beşini hesaplayalım hemen. Buradan ne gelir? Hocam üç, on iki K mıdır? Şimdi Aslı da on iki K'lık işi kaç saatte yapıyormuş? yirmi dört saatte. O zaman bir saatte iki işini bulmak için on iki K bölü yirmi dört yaparım. Buradan da K bölü iki gelmiş oldu saatte. Doğru mu? Evet. Şimdi ikisinin biz bir saatte yaptığı toplam iş miktarını buldum. Şöyle diyorum. O zaman ikisi birlikte çalışsaydı arkadaşlar bir saatte K bölü üç artı K bölü iki kadar yaptı. Diyorum ki en son toplam işim kaçtı? on beş K. on beş K'lık işi de X kadarlık sürede yapsın. Şimdi birlikte çalışacakları şeyi bulalım. Toplam iş gücünü. Burayı neyle yapabilirim? Hocam bunun paydasını iki ile bununkini üç ile çarptığımızı hızlıca düşünelim. iki K artı üç K'dan beş K geldi. beş K bölü paydan oldu altı. Çarpı x eşittir on beş K mıdır? Şimdi K'lar gitti. beşe böldüm üç, beşe böldüm bir. O zaman x bölü altı eşittir üçten buradan x kaç gelmiş oldu? on sekiz. İşaretledim geçtim. Bu mantık mı? Aynen öyle. Şimdi bir iş Ali Burak üç saat, Burak Ceyhun beş saat, Ali Ceyhun dört saatte yapıyor. Neyi sordun? üçü birlikte kaç saatte bitirebilir? Şimdi baktın işlere üç, beş, dört var. Ortak katları nedir? altmış mıdır? Bakalım üç, dört, beş. Evet altmış olması lazım. Demek ki tüm işe biz ne diyelim arkadaşlar? altmış x diyelim ya da altmış k da diyebilirsiniz. Ben bu sefer x değişkenini kullandım. Şimdi Ali ve Burak üç saatte yapıyorsa Ali artı Burak saatte ne kadar yapar? altmış x bölü üç yaparsanız yirmi x kadarlık iş yaparmış. Burak artı Ceyhun eğer beş saatte bitiriyorsa altmış x bölü beşten demek ki saatte on iki x yaparmış. Ali ve Ceyhun demiş A artı C eşittir. Eğer altmış saatlik işi nasıl buluyorum? Bak tüm iş bölü yapılan toplam saat süresi yaptığımda bir saatte yapılan iş miktarını buldum. Bu da nedir? on beş x. Bunların hepsi nedir? bir saatte yapılan. Tamam mıdır arkadaşlar? bir saatte yapılan iş miktarı. Yapılan İş miktarı diyebilirim. Şimdi burada üçünü taraf tarafa topladığım vakit ne olur? iki tane A gelir. Doğru mu? Sırasıyla yazalım. iki tane B geldi. iki tane C geldi ve buranın toplamı nedir? on beş, on iki, yirmi yedi, kırk yedi x'tir. O zaman biz iki parantezini aldığımızda A artı B artı C'nin kırk yedi x'e eşit olduğunu, buradan da her tarafı ikiye böldüğümüz vakit şöyle yapabiliriz. A artı B artı C eşittir kırk yedi x bölü ikidir. Tamam mı? Yani bu ne demek? Hepsinin bir saatte yaptığı iş miktarı. E şimdi biz bunu biliyoruz. Zaten üçü birlikte çalışırsa bir saatte kırk yedi bölü x kadarlık iş yapacaktı. Bitirdikleri saat sayısını bilmiyorum. Y dedim. Toplam işim kaçtı? altmış x. O zaman şimdi işlemleri yapalım. Hocam x'ler gitti. kırk yedi, şunu şöyle yazabilirim direkt. kırk yedi y bölü iki eşittir altmış. İçler dışlar yaparsak ne gelir? Şöyle yapalım. kırk yedi tane y eşittir yüz yirmi. Sadeleşme var mı? Şıklara bakalım. Şıklar bir değişik. O zaman her tarafı bir kırk yediye bölelim. Böyle bir şık bulursak zaten cevap budur. Her tarafı kırk yediye böldüğümde y eşittir yüz yirmi bölü kırk yedi. Yani buradan cevap Denizli. İlla bölünmediği için hocam yanlış mı gibi bir duruma kapılmayınız. Tamam. Grafikte Volkan, Emre ve Mesut'un birlikte ya da yalnız başlarına bir işi bitirme sürelerinin saat cinsinden değerleri verilmiştir. Emre işi tek başına x günde bitiriyor. Mesut ise tek başına y günde yaptığına göre x artı y'nin toplamını soruyor. Şimdi baktık. İşi bitirme süreleri on var, altı var, beş var. Ortak hepsi neyde kesişir? altmışta mı? O zaman yine işin tamamına ne diyoruz? Bak artık şeye alıştın değil mi kalıbı? Her zaman aynı şeyleri yapıyoruz. O zaman işin tamamına biz ne diyelim? altmış x diyelim. Hadi altmış k diyelim. İyice alışalım bu k mantığına. İşin tamamını altmış k dedim. Şimdi Volkan tek başına bu işin tamamını kaç saatte bitiriyormuş? on saatte. O zaman altmış k bölü on yaptığımda demek ki Volkan altı k kadarlık çalışıyormuş hocam. Biz neyi bulduk? Volkan. Şimdi geldim diğerine. Buraya geldim vakit. Şimdi bakıyorum burada kim var? Volkan artı Emre var. Bu ikisi de toplam altmış k'lık iş eğer altı saatte yapıyorsa İkisi birlikte ne yapar? Bu arada altmış K yerine otuz K'da alabilir misiniz? Çok da mühim değil. altmış K'da yapıyorsa ne olur? altmış K bölü altıdan burası ne gelir? on K gelmiş oldu. E şimdi biz şunu biliyoruz. Volkan kaçtı güzel kardeşlerim? Baktığımız vakit altı K değil miydi? E buradan da ne geliyor? Volkan artı Emre miydi? Emre eğer on K'da yapıyorsa, Volkan zaten altı K'lık işi yapıyorsa biz demek ki Emre'nin kaç K'lık iş yapmış olduğunu bulduk? dört K'lık bir iş yapmış olduğunu bulduk. Tamam. Yani Volkan'ı bulduk. Sonra Volkan artı Emre'nin toplamından Emre'ye ulaşmış olduk. Şimdi geldim üçü birlikte, yani Volkan artı Emre artı Mesut. Toplam ne kadar? altmış K'lık işi kaç saat yapıyormuş? beş saatte. O zaman hepsi beraber on iki K'lık mı bir iş yapar? Baktığım vakit evet on iki K'lık bir iş yapar. altmış bölü beş on iki K. Şimdi ben Volkan'ı biliyorum. Kaçtın abi? altı K. Emre sen kaçtın? dört K. E bu üçünün toplamı on iki K ise Mesut sana kaç kalır kardeşim? iki K'lık bir iş kalmış oldu. Yani Mesut'u da bulduk. Şimdi geldim bak ayrı ayrı. Emre işi tek başına diyor. Emre şimdi ne kadarlık çalışıyordu? dört K. dört K çarpı X kadarlık günde. Hani bilmiyorum ya. Güne X dedim. altmış K'lık iş yapacaksa hocam baktığım vakit K'lar gitti. Her tarafı dörde böldüğümde X eşittir on beş midir? Bunu buldum. Cepte. Şimdi geldim bir diğerine. Mesut ise Y günde yapıyor. Mesut sen neredesin? Ha buradasın. Mesut iki K'lık iş yapıyordu. Bu sefer buraya da Y diyelim. altmış K değil miydi demiş. Evet buradan iki eşittir altmış ise Y dediğim ifadede otuz mu geldi? Evet o zaman X artı Y dediğim ifadede buradan kırk beş. Yani cevap E seçeneği gelmiş oldu. Anlaşılmıştır umarım. Şimdi geldim bir soru, bir diğer soruya. Şu kalemi biraz küçültelim. dokuz değil on olsun. Aşağıdaki duvar eş yedi dikdörtgene bölünmüştür. Yani bu yedi dikdörtgen parçada birbirine eşit. Duvarın mavi bölümünü üç çırak dört günde, kırmızı bölümünü dört usta üç günde yapıyor. Şimdi arkadaşlar biz burada ne diyebiliriz? üç, dört, dört, üç var ya hep. Hani üç günde, üç çırak dört günde, dört usta üç günde. Yani sonuç olarak üç ve dört sayıları varsa ben en küçük ortak katlarını on iki x diye alayım. on iki derim de işte on ikinin hangi katı bilmediğim için o yüzden yanına bir x katını koyuyorum. Hepsine on iki x dedim. Tamam mıdır?
Şimdi baktığımız vakit duvarın mavi bölümünün üç çırak dört günde. Toplam mavi bölüm nedir? on iki, on iki, on ikiden üç tane on iki x'ten otuz altı x midir? Evet, bu otuz altı x nedir? Çırakların yaptı. Şimdi otuz altı x'i çıraklar kaç günde yapıyormuş? dört günde. O zaman ben dörde böldüğüm vakit bir günde yapılan iş miktarını buldum. O da kaçtır? dokuz x. Bu nedir? Bir günde yapılan. Doğru mudur? Şimdi bir günde sonuç olarak kaç çırak çalışıyor? üç çırak. üç çırak. O zaman dokuz x bölü üç yaptığımda benim burada bulduğum üç x nedir? Bir tane çırağın yaptığı iştir. Orada bir şive mi oldu sanki? Burada bulduğumuz ifade arkadaşlar bir tane çırağın bir günde yaptığı iştir. Yani üç x bir çırağın bir günde yaptığı iştir. Tamam. Şimdi ustalarda da aynı mantığı yaptım. Topladım, kaç var? kırk sekiz x mi? Evet. Şimdi kırk sekiz x'i kaç günde yapıyorlar? üç günde. O zaman bir günde ne kadarlık iş yaparlar? on altı x doğru mudur? Şöyle bir günde dedim. Geldim on altı x'i kaç usta yapıyordu? dört usta. O zaman demek ki bir usta kaç x'lik iş yaparmış? üç x'lik iş yaparmış. Bir usta. Ustayla aslında çırak ne? Aynı işi yapıyor ama mertebe olarak farklılarmış. Bu da biraz üzücü. Neyse. Şimdi adam ne demiş? Duvarın tamamını bir usta ve bir çırak. Yani ikisi de zaten üç x'lik iş yapıyordu. Kaç gün olduğunu bilmiyoruz. Bakın şöyle dedim. Günü mesela kutuyla gösterdim. İşin tamamı neydi? İşin tamamını güzel hesaplayalım. on iki çarpı üçten otuz altı. Buradan da kırk sekiz geliyordu. otuz altı x, kırk sekiz x, seksen dört x midir? Doğru mu? Bakalım bir yeri yanlış yaptık mı? Onu kırk sekiz x dedik. kırk sekiz x'i üç günde yaptılar. Her birinin on altı. on altı x bölü dörtten dört x gelmeliydi. Şurayı nasıl üç bulduysak burası dört x'ti. Burası bir ustaydı. Çünkü dedim böyle bir şey olmaması gerekiyordu. Şıklarda cevap on iki diye hatırlıyorum o yüzden. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bir de çırakla usta zaten aynı olunca bir şaşırtıcı olması gerekiyordu. Şimdi burada bir tane çırak üç x'lik iş yapmış. Bir usta dört x'lik iş yapmış. Kaç günde bitirdiklerini bilmiyorum. Oraya kutu dedim arkadaşlar. Toplam işim nedir? seksen dört x. Şimdi buraya baktığım vakit yedi x çarpı burada gün sayısına kare dedim. seksen dört x midir? Hocam x'ler birbirini götürdü. Her tarafı yediye böldüğüm vakitte buradan gün sayısı kaç gelmiş oldu? seksen dört bölü yediden on iki gün gelmiş oldu. seksen dördü yediye bölüyoruz ve on iki gibi bir sayıya geliyor. Çok ilginç değil mi? Evet, geldik şimdi bir diğer soruya. Aşağıdaki tabloda üç tercümanın bir saatte ortalama kaç sayfa çeviri yaptıkları verilmiş. Bunların hepsi bir saatte. Örnek veriyorum Kenan on sayfa arkadaşlar. Çetin iki sayfa, Yeliz sekiz sayfalık bir çeviri yapıyormuş. üç tercüman aynı çeviri işinin sayfalarını hızlar oranında paylaşmış. Yani örnek veriyorum. Kenan on sayfalık çeviri yapabiliyor ya bir saatte. Kenan onun katını almış. Ya on almış ya yirmi almış ya işte otuz almış. Bilmediğimiz için ben bu işe on K demek istiyorum. O zaman Çetin dediğimiz adam X K'lık bir iş yapar. Yeliz de o zaman sekiz K. Hızlar oranında paylaştırdım bu işi. En son diyor ki arkadaşlar <clears throat> hızlar oranında paylaşıp bitirdiğinde Kenan işin yüzde kırkını yapıyor. Şimdi tüm iş nedir? sekiz K buradan, X K buradan, on K da buradan. Evet. Hepsini K parantezine aldığımızda on artı X artı sekizden biz buradan neyi bulmuş olduk? Tüm işimizi. Doğru mu? Düzenleme yaptığımız zaman K çarpı nedir burası? on sekiz artı X gelmiş oldu. Şimdi bu işin yüzde kırkı nedir? kırk bölü yüzdür. Yani direkt kırk bölü yüz ile çarpmak. İşte diyor ki yüzde kırkını Kenan yapmış. Yani Kenan'ın yaptığı iş neydi? on K değil miydi? O zaman biz buradaki ifadeyi götürüp on K'ya eşitleyeceğiz. K'lar dikkat ederseniz gider. Burada arkadaşlar ona böldüm dört geldi. ona böldüm bir geldi. dörde böldüm bir, dörde böldüm yirmi beş gelmiş oldu. Düzenleme yaptığımız zaman on sekiz artı x yukarıda, aşağıda yirmi beş var, karşısında bir var. İçler dışlar yaptığımızda on sekiz artı x eşittir yirmi beş. Buradan x dediğimiz ifade kaç geldi? yedi. Yani biz aslında Çetin'in bir saatte ne kadar sayfa çevirdiğini bulduk. Kaç sayfamış? yedi. Tamamdır. İkinci cümleye geçecek olursak diyor ki burası önemli. Bu üç tercüman bir çeviri işi alıp sayfaları eşit şekilde paylaştı. Hızlar oranında değil. Yani herkese eşit. Kardeş payı.
Eşit bir şekilde paylaştıktan sonra üç aynı anda işe başlayıp ara vermeden çalışmışlar. Ve diyor ki en yavaş olan kişi on altı saatte bitirmiş. Şimdi en yavaş kişimiz kim? Çetin. Çetin'in on altı saatte bitirdiği bir iş üzerinden yola çıkacağız. Şimdi üç eşit iş alıyor ya arkadaşlar. on, yedi ve sekizin ekoku nedir? beş yüz altmış değil mi? Şimdi beş yüz altmışın hangi kat olduğunu bilmediğim için yanına bir y çarpan ekliyorum. Sonuç olarak en yavaş çalışan Çetin'di. Çetin saatte yedi sayfa çeviriyordu ve on altı saat çalışmış. Ben demek ki buradan y'ye ulaşabilirim. Şimdi yediye böldüğüm vakit burası nedir? bir. yediye böldüğüm vakit nedir? seksen. O zaman elimize ne geliyor? seksen diye eşittir on altı ise her tarafı kaça bölerim? seksene. Buradan y dediğimiz ifade arkadaşlar on altıya böldüm bir, on altıya böldüm beş. O yüzden ne gelir? bir bölü beş. Yani biz y ifadesini bulduk mu şu an? Evet. E, tüm işimizi de buluruz. Tüm iş neydi? Şöyle yapacak olursam tüm işimiz hocam beş yüz altmış çarpı y'ydi. Yani beş yüz altmış çarpı bir bölü beş eşittir dedim. Bu tüm iş. Neyi sormuş? Yeliz toplam kaç saat çalışmış bu verilen iş için? Yeliz diyorum ki saatte bir saatte sekiz sayfa çeviriyor. Ne kadar çalıştığını bilmediğim için soru işareti diyelim. Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi burayı sekize böldüğüm vakit birdir. sekize böldüğüm vakit yetmiştir. O zaman yetmiş bölü beş benim soru işaretimi veriyor. Buradan bölmeyi yaptığımda soru işaretimiz kaç geliyor? on dört. Demek ki Yeliz ise on dört saat çalışmıştır. Evet, bugün de işçi problemlerini bitirmiş olduk. Yarın arkadaşlar yüzde problemlerine geçeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.